Merhabalar dostlar, yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi dört arkadaşlar, bugün halka arzlar için kara bir gün olarak karşımıza çıktı. Peki neler vardı arkadaşlar? Biliyorsunuz ki dün akşam uyarmıştık, hareket ve Altınay'da arkadaşlar sıkıntı olabilir demiştik. Özellikle harekette kesin olma ihtimali çok fazla demiştik arkadaşlar ve şu aşamada gördüğümüz kadarıyla da harekette zaten tavanı bozdu arkadaşlar. Hatta taban şu anda. E, tabanda bekleyen lot sayısı da yedi milyon yüz kırk beş bin seans kapanışı itibariyle yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi dört yüksek arkadaşlar. Gündüz altı milyonda on iki çeyrek gibi altı milyon varken şu an tabanda bekleyen lot sayısı, yani kişiler e, satmak için sıraya girmiş gibi gözüküyor. E, bir de e, arkadaşlar halka arzın e, on yirmi dört milyon lotun yüzde elli altısı el değiştirdi ki bugün sadece üç milyon kişi e, satmak için e, sattı, daha doğrusu bu başarıyı elde etti. yedi milyon kişi daha olsaydı daha da satacaklar gibi gözüküyordu. E, yarın arkadaşlar büyük ihtimalle yine taban gitme ihtimali biraz fazla gibi gözüküyor. Şimdi gelelim Altınay'ın arkadaşlar bu harekette Altınay'a baktığımız zaman e, şu anda arkadaşlar yetmiş iki virgül yetmiş lira olarak kapatmış gibi gözüküyor. Hani e, çok da kötü mü değil arkadaşlar. Neticede taban olmadı, ona şükür diyeceğiz bir durum arkadaşlar. Eksi üç virgül elli iki ile kapattı gözüküyor. İşlem hacmi oldukça yüksek arkadaşlar. yüz yirmi yedi milyon lot bakın arkadaşlar. Halka arz lotu elli sekiz milyonken ikiden iki katından fazla arkadaşlar. Yani bir günde arkadaşlar iki katından fazla. Yani toplam on günde el değiştiren toplam yüz elli sekiz milyon lot el değiştirmişken bunun sadece yüz yirmi yedi milyon lotu bugüne ait arkadaşlar. Ciddi bir malı alayım mı satayım mı kar ederim belki etmem düşüncesiyle arkadaşlar alıp sattılar gibi gözüküyor. Şimdi buradan tabii ki dikkat etmek gerekiyor artık arkadaşlar. Bundan sonra çünkü on dört yani yüzde yüz elli civarıydı burası yanlış hatırlamıyorsam. Bu kadar yaptıktan sonra arkadaşlar yani tabii ki aşağı salması da gayet doğal diyebileceğimiz bir durum. Artık zaman içerisinde bizim şu anda arkadaşlar bizim derdimiz tavan takip etmek. Onu söyleyeyim, tavanı bozdum. Koç Meti'de arkadaşlar işlem hacmi yatay olarak gitmeye çalışıyor. Gayet de güzel. on sekiz virgül seksen dokuz ki gün içerisinde arkadaşlar yüzde dokuz halka arz fiyatının altında ama şu anda onun üzerinde kapatmış gibi gözüküyor. Gelelim Onur arkadaşlar ve Özyaşar'a. Şimdi Onur'a baktığımız zaman arkadaşlar yarın büyük ihtimalle e, tavanı bozacak gibi gözüküyor arkadaşlar. E, yani böyle bir durum söz konusu. Çünkü e, baktığımız zaman bakın e, arkadaşlar on dokuz milyon lotun yüzde onunu geçerse işlem bizim için sıkıntıydı. Şu anda yüzde otuzunu geçmiş, yani yüzde yirmi dokuz nokta kırka kadar dayanmış. Oldukça yüksek rakam arkadaşlar. Yani toplam beş milyon yedi yüz doksan dokuz bin hatta beş milyon sekiz yüz bin lot el değişmiş. Bu da bizim için biraz sıkıntı anlamına geliyor. Ve ilk defa arkadaşlar ikinci günde bu kadar çok şekilde yüzde yirmi dokuz üzerine kapatan bir hisse görüyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Biraz dikkatli olmak lazım. Direkt tavan bozanlar hariç onu söylemekte fayda var da sıkıntı arkadaşlar. Üçüncü günü görüyorsa öpün başınıza koyun diye söyleyeyim. Çok yüksek ihtimalle arkadaşlar bozacak ama tabii yüzde yüz diyemiyorum buna. Ee, arkadaşlar dikkat etmekte fayda var. Tavanda bekleyen lot sayısı sekiz milyon iki yüz bin. Güzel ama arkadaşlar bakın bugün değer beş milyon üç yüz altmış beş bin lot el değiştirirse yarına sekiz dokuz on milyon olacağını, olmayacağının garantisini tabii ki kimse veremez. Burada tabii ki arkadaşlar kurumsalların da alış yapma imkanı var. Kurumsaldan kastım bunu halka arz eden konsorsiyum kimse arkadaşlar.
Onların da millet görsün de belki galeyana gelip alsın gözüyle de yapmış olabilirler. Dikkat etmekte fayda var. Yani büyük ihtimalle yarın tavanı bozma olasılığı biraz fazla. Tabi burada arkadaşlar hani küçük yatırımcının niye bu kadar sattı? Çünkü küçük yatırımcı sadece ilk gün dört yüz otuz dört bin sattı. Bunu kurumsal aldı desek arkadaşlar. Kurumsal bugün bu dört yüz otuz dört bin satmış olsa e, geriye kalan dört milyon dokuz yüz bin lotu kim sattı? Küçük yatırımcı. Biraz dikkat etmek lazım arkadaşlar. Küçük yatırımcı biraz çabuk elini bozmuş. Aynı şekilde Özyaşar Holding'e de baktığımız zaman arkadaşlar Çit Sanayi'ne veya Tel Sanayi neyse bilmiyorum ismini. Sadece Özyaşar'ı biliyorum. Arkadaşlar e, ilk defa bir hissede birinci günde yüzde iki virgül elli bir oranında yüksek bir gördüm. İlk gün tavan bozanlar hariç çok yüksek bir oran. Şimdi on R T'den bile kötü arkadaşlar. Yani şunu demeye çalışıyorum. on R T arkadaşlar ilk gün yüzde bir de hatta silelim bakalım arkadaşlar kaçmış ilk gün, şunu silelim. İlk gün yüzde iki virgül yirmiymiş arkadaşlar ve şu anda bizimki bu yüzde iki virgül elli bire dayanmış gözüküyor. Arkadaşlar kaderi büyük ihtimalle on R T kadar iyi olmasa bile on R T'den biraz kötü olacak gibi gözüküyor. Dikkat etmek lazım. Yani Özyaşar'la on R T arkadaşlar büyük ihtimal yarın tavanı bozma ihtimalleri var. Onu söyleyeyim, bakın ihtimalden bahsediyorum. E, bozmazsa arkadaşlar yani <laughs> çok böyle ne diyeyim garip karşılarım ama hayırlısı bakalım arkadaşlar. Çünkü çok ciddi bir anlamda. Ha şu güzel taraf var. Tavanda değil, tavanda bekleyen lot sayısı yirmi altı milyon. Bakın bu bir güzel avantaj ama gidişat biraz hızlı arkadaşlar. Yani böyle hani hızlı yaşa genç ol muhabbeti gibi. Evet, tavanda bekleyen lot sayısı fazla. Yani bugün baktığımız arkadaşlar yarın bu kadar e, ciddi bir alış emri gelir mi? Daha doğrusu satış emri gelir mi? Bana göre bu kadar çok ciddi bir satış emri geleceğini düşünmüyorum ama tavandaki lotları da arkadaşlar küçük yatırımcının da pek e, yazdığını da düşünmüyorum açıkçası söyleyeyim. Burada biraz dikkat etmek lazım. Yani elinizde patlamasın arkadaşlar ama şöyle diyeyim. Özyaşar yarın tavan gitse bile ki bu düşük ihtimal, Cuma günü bozma ihtimalleri arkadaşlar çok çok fazla diye düşünüyorum ben. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.